Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. 3. bölümünü çekiyoruz. İki tane bölümünü çektik. Scary Teacher'ın sürekli sürekli gelmesini isteyenleri görebilir miyim bu arada yorumlarda? Hadi başlayalım. Bugün o bölümü geçecek demiştik yani. Fazla da canınızı sıkmak istemiyorum. Her yere didikleyeceğim. Ben eskiden şu bölümü geçmişim. Kıyafet bölümüne kadar gelmişim, görebiliyorsunuz. Ama çok eskiden değil. Ay. Arkadaşlar durun, bir şey oldu. Neyse. Kesemedim de orayı. Tamam. Anlamadım tabii ki de. <laughs>
Oh, what a pleasant day it is.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biz? Orada oyun mobil. İpucu istemiyorum. Hadi gitsin. İlk başta bu kattaki her yeri didik didik arayacağım. Boş ver bu arada. Orada anahtarlar var. Ha, dur bekleyin, bu bir işaret mi? Durun. Lan başından beri bu muydu be? İzleyelim bakalım. Başından beri hepsi bu muydu harbiden ya? Oha be.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Heh. Bir an bana geliyor diye ödüm patladı be.
Else could it be? Ah, my head!
Lan.
My head!
Çok iyi bu arada.
Oh, it hurts so bad.
Yaptı. Durum. Şimdi ne dediğini tabii ki de anlamadım. Messi mi?
I'm definitely the best chef in the world.
Sonraki bölüm. Tamam, yapalım bakalım.
Tuz mu katacağız acaba? Tamam. Masada bir tuz vardı be. <clears throat> He, bu arada sesim birazcık <clears throat> gidik olabilir. Birazcık boğazımda balgam var da. Tamam.
I'm looking forward to having my Favorite breakfast.
Tamamdır. Yes, yaptık mı? Çok kolaydı ya. Tamam.
Yummy, yummy, yummy.
Lan. <laughs> Yaptık.
Bu kış Filo'nun bir alana bir bedava kampanyası.
Hep şu oyun başlarında reklam çıkıyor bu arada. Oynayanlar ya da oynamak isteyenler varsa söyleyin. Yani oynayanlar zaten bilir. Bu arada akşam saat 5'te canlı yayınımız var. Girmeyi unutmayın. Canlı yayın yapacağım yani. Yüksek ihtimalle tek başıma. Tamam, ne yapacağız şimdi biz burada? Şimdi önce bir ev kocaman zaten. Öncelikle bir girelim. Lan ben girişi izlemeyi unuttum be. Oğlum gözüm başka bir yerdeydi ya. Dalmışım. Dalmışım be. Neyse. Şimdi başlatıyoruz. Tam biz bunu yapıyoruz yani. Arkadaşlar ben çekiç aldım. Belki televizyon falan gösteriyordu ya girişte. Çekiçle bir şey yaparız belki. Tamam, ben çekiç aldım. Gelelim şuraya şöyle.
Be my favorite show.
Tamam. Wow, çekiç.
This will always
Çekiç. Çekici ben de bir an elimde yok demiştim. Şöyle şeyle alışveriş yerine girip eline alınıyormuş. Üst kata gitmesini bekleyelim bence onun. Han.
Ah, my beautiful hair. Everyone must so jealous.
Tamam be. Oo, bak bak. Aldım. Reklam. Aldık şimdi şeyimizi.
Everyone must be so jealous.
Lan bu ne işime yarayacak? Boşa mı o kadar bir dakika reklam izledim ben? Ya dur lan. Üst kattaymış. Tamam. Nerede üst kata çık? Gördü mü? Görmesin. Tamam dur, tamam. Oha oha. O nasıl giriyor? Lan dur be. O nasıl giriyor? Pardon la, he, giremiyor ya. Ben de bir an bir şey oldu sandım ben. İnşallah üst kata çıkar, amin. Evet, çıkıyor üstte. Tek yapmam gereken bu mu şimdi ya? Bas. Bakalım ne olacak şimdi. Bizi kendisi gösterir umarım.
No.
Ne?
To my TV.
Ha, bu kadar basit miydi be?
About to start.
5 saat uyanmışım ya. Hey, lan. Çok reklam veriyor bu arada be. Ya. Ha ya. Oh yeah.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Doğru lan. Makas alalım. Makasla falan onun şeyini mi yırtacağız?
Paramız 25 mi ya? Of be. Makas belki şeyde vardır. Hani şu şeyler gibi bir yer vardı ya. Eskiden oynadım, o kadar da değil yani, hatırlarım. Ama belki Scary Teacher'ın ilk videosunda da oynamışımdır.
Definitely the best chef in the world.
Tamam, geç geç koş. Ne yapıyor lan o, yemek mi yapıyor be? Tamam. Ay. Şeye takıldım be. Neydi o? Bununla bir şey yapabilir miyim? Bununla da kıyafetini keserim bence. Yani bence kesilir. Ben olsam bununla da kesebilirim yani. Oo bak, makas mı verecek? Makas lazımmış, izleyelim.
The best chef in the world.
Abi tamam. O birinci katta değil mi? Çünkü benim şeye çok ihtiyacım var ya. Altta mı üstte mi? İnşallah üsttedir. Ay inşallah alttadır. Üstte gireceğim çünkü ben be. Ha, alta iniyor şimdi bak. Tamam, dolap molap yok mu? Dolap varsa araştır. Dur be. Böyle. Tamam. Bomboş. Bence işimiz dolaplarda. Reklam çıktı yine. Bana böyle bir şey verdi.
Definitely the best chef in the world.
Dayı bana hiçbir şey vermedi. Ödüle kalan süre diyordu ya. Tamam. Müzik odası. Tamam. Ha bu ödül müymüş? Ha, tamam böyle ya. Ama şimdi onun ben içeriye girmesini beklemem gerekiyor. Hani buradan çıkılır mı? Şimdi burası da arkayı veriyor ya.
Tamam, kaçıyorum ben. Tamam ya, tamam. Kaç. Kestik onu da ya. Tamam ya, koş koş ya koş. Görmesin beni. He tamam, geldi odaya girdi bile.
No, no, my
No no.
No, no, no.
Dın dın dın, reklam yapacağını biliyorum. Arkadaşlar, part 2'ye geçecek. Her neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz ve akşam saat 5'te canlı yayın var. Girmeyi unutmayın ve bay bay.